Merhaba dostlar, Leoairforce kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle IDOGEAR'ın J P C versiyon iki modeli vestini inceleyeceğiz. İyi izlemeler dilerim. Ürünün kargo poşetini Covid on dokuz güvenliği açısından daha önce açtım arkadaşlar. Hemen ürünü poşetinden çıkartalım. İlk izlenim olarak hafif ve ferah bir vest olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten hafif. Ürün beş yüz D kumaştan üretilmiş ve su geçirmez özelliğe sahiptir arkadaşlar. Özellikle belirtmek isterim ki vesti aldığınızda içerisinden plaka taşıyıcı çıkmıyor. Videonun ileriki dakikalarında plaka taşıyıcıyı daha ucuz ve daha kolay bir şekilde nasıl edinebileceğinizi anlatacağım. Ürünü tanıtıma geçelim. Ürünün ön kısmında en üst bölgede cırt bölgesi bulunmakta. Buradaki molle cırt sistemi sayesinde cırtlı ve cırtsız pouchlarınızı ekleyebilirsiniz. Ben genellikle rahat hareket edebilmek açısından bu bölgede patch kullanıyorum. Burada standart olarak gelen ön panel molle sistemi bulunuyor arkadaşlar. Bu molle sisteminin versiyon birden farkı molle sisteminin modüler oluşudur. Yani cırtlı Mac pouch sistemi takılabilir arkadaşlar. Şurada bulunan molle yerlerine ise klips takıp aynı zamanda chest rig sistemi de modüler bir şekilde veste entegre edebilirsiniz. Yan tarafa bakalım. Yan taraf açık molle sistemine sahiptir. Buraya istediğiniz pouchları rahatlıkla takabilirsiniz ve açık olması kullanım rahatlığı yaratmaktadır arkadaşlar. Şöyle göstereyim netlesin. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta IDOGEAR'ın etiketi mevcut. Ürün bilgileri şurada yazıyor.
Şu an netledi sanırım. Arka tarafta ilk göze çarpan yer yan molle sisteminin bağlı olduğu elastik kısım oluyor. Bu vest, e, bu kısım vest'in beden ağ yeridir arkadaşlar. E, zayıf olan arkadaşlar için daha iç kısma, daha kilolu arkadaşlar için daha kısım, daha açık kısma alabilirsiniz. Üst kısımda ön tarafta olduğu gibi bir molle sistemi mevcut. En üst kısımda ise airsoft oyunlarında pek kullanmadığımız fakat askerlerin en çok ihtiyaç duyduğu bir askı bulunuyor. Fermuar sistemi ise A V S sırt çantası için üretilmiş arkadaşlar. Ee, A V S sırt çantası linkini bırakırım aşağı onun da. A V S sırt çantası yan taraflarında fermuar bulunuyor. Arkada cırtlı bölge. Buraya aynı şekilde yapışıyor arkadaşlar. Yan taraflarını destekleme açısından fermuarları geçiriyorsunuz. Omuz kısmı diğer vestlerden biraz farklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kısım vest ile birleşimde vest ile birleşimdeki kısım Hypalon isimli kauçuk bir malzemeden üretilmiş. Araştırmalarıma göre bayağı dayanıklı bir malzeme arkadaşlar. Elastik bir yapısı yok. Omuz kısımlarına bakalım. Omuz kısımları bu şekilde cırtlı, cırtlı bir sistem yapılmış. Şu bant sistemi ise arkadaşlar ön taraftan çektiğinizde bu şekilde rahat bir şekilde vestten ayrılmaya yarıyor arkadaşlar. Yani rahat bir şekilde üst kısmın açılması için bu şekilde omuz askımızı kapattık. Diğer omuz askı kısmı da aynı şekilde. Peki e, plaka taşıyıcıyı vestimize nasıl takarız? Ona bakalım.
Vest'in en alt kısmında bulunan alt panel gizli ceplerini cırtlarından ayırıyoruz. Açıyoruz. Cırtlarından ayırdık. Bu, bu kısım şunu netlesin. Gördüğünüz gibi boş ve plaka taşıyıcı takılmaya müsait. Videonun en başında söylediğim gibi plaka taşıyıcıyı en ucuz yöntem ile nasıl çözeriz onu açıklayacağım. Bu malzemeyi Decathlon'dan aldım arkadaşlar. Pet olarak geçiyor. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bu ürünü bu videoya başlamadan önce videonun çok uzun olmaması açısından daha önce kestim ve hazırladım. Şimdi yerleştirelim ve nasıl durduğuna bakalım. Evet, bu şekilde yerleştirdim ön paneli. Aynı şekilde cırt yerlerini yerine getirip kapatıyorum. Ve ön panel bu şekilde. Arka paneli takalım. Arka panelde aynı şekilde cırtlarını ayırıyoruz. Aynı zamanda bunlar e, termaldir arkadaşlar. Arka plakamızı da yerleştirdik. Evet, artık vestimiz kullanıma hazır. Şimdi bir de vesti üstümüzde görelim. Bir ürün tanıtım videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen ve abone ol butonuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.